Sakin zihin mutlu zihindir. Ancak özellikle günümüzde çoğu insan için sakin bir zihne sahip olmak neredeyse imkansız gibi. Birçoğumuz kronik anksiyeteden müzdaripiz ve kendimizi sıklıkla geçmiş veya gelecekle ilgili düşünürken yakalıyoruz. Çoğu zaman olumsuz düşünce kalıpları yıkıcı zihin durumlarıyla beraber var olur. Bu videoda bu zihin durumlarından beşini ve onlar hakkında neler yapabileceğimizi konuşacağız. bir. Öfke. Dalai Lama mantık bittiğinde öfke başlar. Bu yüzden öfke bir zayıflık işaretidir der. Bu birçok insanın öfkelenmek için iyi bir nedeni olmadığı anlamına gelmez. Öfke yıkıcıdır ve hayatınızı gerçekten sabote eder. Bazı insanlar kronik bir öfke ve hınç halindedirler. Öfkenin haklı nedenleri olsa bile bu kişiyi içten içe kemirir ve dünyanın geri kalanıyla arasında bir duvar oluşturur. Bu nedenle haklı öfke haklı kanserden farksızdır. Her ikisinde de muhtemelen çok açık nedenlerle orada olmayı hakkı olsa bile ikisi de sizi mahveder. Birine kızmak o kişiye fırlatmak için bir parça sıcak kömürü kendi eline almak gibidir. Bu süreçte her zaman ilk yanan kendiniz olursunuz. Sinirli kişiler bu konuda kendilerini analiz ettiklerinde zaman ve enerjilerini boşa harcadıklarını fark ederler. Bağışlama ve merhamet öfkeyle başa çıkmanın yollarındandır. Ayrıca patlamadan önce düşüncelerinizi yakından izlemek iyi bir fikir olabilir. Öfke patlamalarını engellemek çaba gerektirir. Ancak hem size hem çevrenize gelecek büyük zararları engellemek için o çabaya değecektir. Çünkü çoğu durumda öfkeden gelen zarar geri dönülmez olur. iki. Korku. Gelecekte olabileceklerden korkuyoruz. Bu da gelecek kaygısına ve anksiyeteye neden oluyor. Zihnimizde gerçekleşmesi olası her türlü farklı senaryoyu yaratıyoruz. Ama çoğu zaman bunların sadece kendi fantezilerimizden ibaret olduğunu unutuyoruz. Uzun yıllar anksiyete ile mücadele eden kişiler geriye dönüp baktıklarında düşüncelerinin büyük bir kısmının gelecek için endişelenmekten ibaret olduğunu fark eder. Çoğunlukla korku gerçeği temsil etmeyen düşüncelere dayanır. Özellikle fobiler söz konusu olduğunda fobilerin arkasındaki mantık genellikle hatalıdır. Bazen örümcek gibi zararsız şeylerden korkarız. Zehirli olanlardan bahsetmiyorum tabii ki. <laughs> Hayatta dikkat etmemiz gereken şeyler olduğunu inkar edemeyiz. Ancak bu şeylerin bizi sürekli bir endişe ve anksiyete durumuna sokmasına izin vermemiz sağlığımız için zararlı. Kusurlu düşüncelere meydan okumak için rasyonelliği kullanmaya çalışabiliriz. Bilişsel davranış terapisi aslında stoacılığa dayanan bir araçtır. Düşüncelerinizi kabul etmek ve zihni meditasyonla sakinleştirmekse bir başka seçenektir. Ve korktuğunuz şeyi araştırmak, hatta kendinizi ona maruz bırakmak da yardımcı olabilecek bir diğer yol olabilir. üç. Suçluluk. İki tür suçluluk vardır. Birincisi kişinin yaptığı kötü bir şeyden dolayı suçlu olması ve dolayısıyla suçlu hissetmesidir. Bu suçluluk gerçektir, inkar edilemez ve sağlıksız değildir.
İkinci tür suçluluksa sorumludur. Bu yaptığınız veya yapmadığınız hatalar hakkında ne yapacağınızı bilmeden düşünmenize neden olan bir zihin durumudur. Kendiniz hakkında olumsuz ve mantıksız düşüncelere yol açan şeyleri sürekli olarak düşünürsünüz. Örneğin bir sınavda başarısız olunca kendini değersiz hissetmek gibi ya da toplumun uygun gördüğü gelir seviyesine ulaşamayınca bir kaybeden olduğunu düşünmek gibi. Yapılan önemli hataların ve bunların diğer insanlara verdiği acıların farkında olmak ve bunlardan ders çıkarmak iyi bir şey olmakla birlikte hayatın geri kalanını suçluluk duygusu taşıyarak geçirmenin kimseye faydası olmaz. Suçluluk sonucunda acı çekmeye, kendinden nefret etmeye ve özgüvenini kaybetmeye yol açan felç edici bir zihin durumudur. Suçluluk yükü altında olan kişiler olan her şeyin kendi hataları olduğuna inanmaya başlar. Bu da kendinden daha fazla nefret etmeye yol açan negatif bir döngüdür. Suçluluk konusunda yapabileceğimiz birkaç şey kendimizi affetmek, iç gözlem yapmak ve değiştirebileceğimiz şeyleri değiştirmek ve değiştiremeyeceklerimizi kabul etmektir. Ve son olarak zihni sakinleştirmek. dört. Bağımlılık. Budizm'de bağlanma acı çekmeye giden yol olarak görülür. Bağlanma gerçek sevgi ve değer verme ile karıştırılmamalıdır. Özellikle bizim kültürümüzde genellikle romantik ilişki, kendini nefret ve kıskançlık, keder ve öfke gibi birçok olumsuz duyguya yol açan sağlıksız bir bağlanma biçimi olarak gösteriyor. Bir gün birine tamamen aşıkken ertesi gün mesajlarına yeterince hızlı cevap vermedi diye ondan tutkuyla nefret ediyorsan kendine şu soruyu sormalısın. Gerçek aşk göz açıp kapayıncaya kadar nefrete dönüşebilir mi? Gerçek aşksa hayır. Dönüşüyorsa bu aşk değil bağımlılıktır. Bağımlılık belirli bir nesneden veya kişiden ayrılmak istememe konusunda hissedilen aşırı arzudur. Bunun tersi ise nefrettir. Stoacılar arzu ve nefretin aynı madalyonun iki yüzü olduğunu düşünürler. Her iki durumda da stres yaratır. Örneğin bir kişiye bağımlıysanız o kişiden ayrıldığınızda acı çekersiniz. Eğer nefret ediyorsanız o kişiye yaklaştığınızda acı çekersiniz. Ayrıca her iki durumda da kafanızdaki belirlenmiş bir sonuca bağlı olduğunuzu söyleyebiliriz. Ve bu sonuçtan farklı bir durumda yine acıya neden olur. Ayrıca dünya hakkında belirli görüş ve fikirlere de bağımlı olabiliriz. Bağımlılığı koşulsuz sevgiyle yer değiştirmeye çalışabiliriz. Akışa bırakmak pratiği yapmak, insan duygularının doğasını incelemek ve şeylerin geçiciliğini kabul etmek, bağımlılıktan kurtulmak için deneyimleyeceğimiz yollardır. beş. Kıskançlık. Kıskançlığın yarattığı zihin durumu bağımlılıkla kısmen örtüşür. Kıskançlık başkalarının sahip olduklarına sahip olmak istediğimizde ortaya çıkar. Birinin eşini, işini veya mal varlığını ve benzeri şeyleri kıskanıyor olabilirsiniz. Bu zihin durumuyla ilgili sorun, onun sahip olduklarına sahip olmadığımız için hem kıskandığımız kişiye karşı hem de kendimize karşı hınç duygusu oluşturmasıdır. Bu kendi üzerinizde çalışmak için kullanabileceğiniz enerjiyi tüketen bir ıstırap şeklidir. İnsanlara karşı kıskançlık duymak yerine onlardan ilham almaya çalışabilirsiniz. Ya da Budistlerin önerdiği gibi diğer insanların talihine sevinip onlar adına mutlu olabilirsiniz. Bunun yarattığı pozitif titreşimler kendi yaşamınıza daha fazla mutluluk ve neşe getirerek başkalarının başarısı yüzünden acı çekmenizi önler. İzlediğiniz için teşekkürler.